Aşkım ne yapıyorsun sen? Ağaca mı çıktın? Gel. Gel aşkım gel. Bak her yerin dut olmuş senin bak. Ama bebeğim dut olmuş her yerin bak. Gel gel. Şebek. Gel aşkım gel. Gel. Bulut. Bulut. Bulut çırpınma oğlum, her yerin dut oldu Bulut. Gel aşkım gel. Gel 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 babaya gel gel. Gel aşkım gel. Gel. Gel tatlım benim, gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun sen? Gel. Gel, her yerin dut olmuş senin. Aa. Şimdi eve gideceğiz, banyo yapacağım bir de sen. Babacım ne yaptın sen yukarıda? Aa. Öp bakayım burayı. Gel. Öpücük ver. Sen bunları mı yedin Bulut? Bunları mı yedin aşkım? He? Aa. Evet. Hadi gel. Ya ben seni tarlaya bırakayım, ben gidiyorum. Hadi gel. Peşime gel. Gel. Bulut. Buraya gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel eve gidiyoruz hadi. Gel gel.